2 üzeri eksi 3 artı 2 üzeri eksi 4 işleminin sonucu kaçtır? İşlem önceliğine göre önce üslü ifadelerin değerlerini bulmamız lazım. 2 üzeri eksi 3'ün değeri 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Eksi 3. kuvveti ise 1 bölü 8'dir. Artı 2 üzeri eksi 4 ise 2'nin 4. kuvveti 16'dır. Ancak eksi 4. kuvveti 1 bölü 16'dır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane rasyonel sayı elde ettik. Bunları toplamamız için payda eşitlememiz gerekiyor. 8 ile 16'yı 16'da eşitleyebiliriz. Buradaki 8'i 2 ile genişletirsem ilk rasyonel sayımız 2 bölü 16'ya dönüşür. İkinci rasyonel sayımızda herhangi bir değişiklik yok. 1 bölü 16 olur. Paydalarımızı eşitledik. Çok güzel. Paydamıza 16'yı yazıyoruz. Payları topluyoruz. 2, 1 daha toplam 3 eder. Ve ifade sadeleşmediği için cevabımız 3 bölü 16 olur arkadaşlar.